Alp Sanat'a hoş geldiniz. Yeniden sizlerle beraberiz sevgili gençler. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu bölümde bayağı uzun süredir yorum yazan ve bunu oynamamızı isteyen Ahmet Eren kardeşimiz için oynuyoruz bu bölümü, öyle söyleyeyim. Ne oynuyoruz oğlum?
P K X'de.
P K X'te oynuyoruz gençler. Hadi bakalım, biz de şu anda Muhammed abi bayağı ısrar ettim. Oğlum bak şu oyun var, bu oyun var, gel bakalım, gel bakalım. Çok oralı olmadı. Sonunda, en sonunda oralı oldu.
Oralı olmadım.
Bugün nereli oldun?
Sadece Anadolu.
<laughs> Anadolu, Anadolu insanıyım ben. Sadece bakayım dedi, bir inceleyeyim dedi. Ben dedim oğlum içerisinde güzel eğlenceli oyunlar var. Velhasıl girdik arkadaşlar. P K X D'ye başlıyoruz. Başlamadan önce abone değilseniz abone olup öyle izlemeye başlarsanız on numara beş yıldız olur. Videoyu da like atarsanız seviniriz. Like dedim gene ya. Videoya beğeni atarsanız. Türkçe konuşalım arkadaşlar. Türkçemizi koruyalım. Atla bakalım oğlum. Şimdi yarışıyoruz gençler. Burada bir yarış var.
Burayı nereden biliyorlar bilmiyorum ama herkes hayır.
Parkur yarışı. Herkes buraya dalıyor değil mi?
Doğru kapıdan geçti az önce. Çoğu kişi.
Bu, bu çoğu kişi aynı şeyi oynuyor defalarca bence. O yüzden. Çünkü ben de ilk, ilk girdiğimde bu ne ya dedim.
Aynen.
Herkes bir kapıdan giriyor. Herkes doğru kapıdan giriyor falan. Böyle atlamalar, zıplamalar. Gençler P K X D'nin içinde bir oyun. Oyunla alakalı çok fazla bilgimiz yok. Oyunun altına yorumlar yazarak bizi oyunla ilgili bilgilendirebilirsiniz gençler. Bu oyunu oynayanlar bizi bilgilendirsinler, seviniriz. Oyun içinde nerelere gidebiliriz, ne oyunlar oynayabiliriz gibi şeyler. Sanırım bu oyunun içinde başka tür tür oyunlar var, değil mi? Böyle parkurlar vesaire. Ben bu oyun, bu parkurdan başka bir oyun göremedim açıkçası ama belki vardır. Sen gördün mü?
Var.
Ben Vallahi aa, güzel.
Çok farklı parkurlar da var.
O zaman parkur severiz biz. Sadece park bak bu çok iyiymiş işte bak. Burada düş.
Havuzdan çıkamıyoruz şu anda.
Aynen düşme. A, çık ha, gördün mü ki seni alacak yukarıya şimdi.
Aa, çıkılıyor.
Bak şöyle şu yukarıya alacak. Oradan ona atlayacaksın. Oradan ona. He, oradan o gidecek şimdi. Aynen. Güzel. Bence eğlenceli bir parkurdu. Sonuna doğru yaklaştık zaten. Sanırım kaçıncı olduk?
Kaçıncı olduk bakalım. San, sanat.
Bak Alpsan gördün mü oğlum?
Hayır sanat. Onuncu.
onuncu olmuşuz. Bence iyi.
Bence iki yıldız.
Bence iyi.
İki yıldız.
Başka ne var ona bakalım. Şöyle bak.
Başka parkur bak.
Aynı yerden başka parkur mu geliyor?
Aynı yerden başka parkur geliyor sürekli.
Geliyor mu?
Geliyor.
He, random bir şey mi bu?
Aynen. Bak şimdi dört.
Ha, Crazy Run diyor. Bak çılgın koşu diyor.
Evet.
Bence aynı şey gelecek.
Hayır, hayır başka bir şey.
Crazy Run değil mi? Bakalım.
Bak geliyor.
Aynı işte. Ha bu başka.
Başka.
Aa, Survivor gibi. Yeni bir parkura girdik sevgili gençler. Muhammed Alp üç, iki, bir deyince sen git, sen önden git.
Herkesin gittiği yerde.
Aa, oradan girecekler. Gir, gir oradan. Aa, ikisinden giriliyor zaten. Hepsinden geçiliyor bence ya Muhammed.
Hepsi değil ama bazıları.
Gene aynısına benziyor. Çok benziyor buraya aynısına. Ha değil. İleride değişiyor. Değil mi? Ha şurası. Evet tamam. Farklıymış bu. Şöyle. Evet güzel. Bakalım kaçıncı bitireceğiz gençler. Parkura girdik burada da. Bizim için parkur olsun da ister onun içinde olsun ister bunun içinde olsun. Kimse buradan gitmemiş. Demek ki kırılmıyor değil mi?
Böyle dikine yürüyor. Ha, o seni itecek. Atacak. Evet, ite, o da geçersin geçersin, gayet güzel geçtin. Delikten devam et. Açık kapı, hop devam. Orada yer varmış. Atlıyoruz. Labirentlerin içinde sola, sağa. Devam, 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 devam. Burada işte hızlı koşu falan yok. Bazılarının patenleri var.
Şey paten, paten alınıyor mu yoksa şey mi?
Alınıyor, alınıyor demek ki. Bence de alınıyor demek ki. Demek ki alınıyor.
Arkamda patenli var ama bana yetişemiyor.
Evet, patenli var. Sen şuna sarılara dokununca bu taraftan gitmeyecek miydin? Ha doğru, buradan gidiyorsun. Güzel. Evet, P K X D, P K X D dediniz. Sonunda P K X D'yi aldınız kardeşim, gördüğünüz gibi.
Kaçıncı olacağım?
Bakalım atla şuraya gidince olmuyor mu? Sen oraya dokunmana gerek yok mu? Hmm. Ben şu park ortada bir yer var ya, oraya dokunmak gerektiğini düşünmüştüm.
Kaçıncı olduğuma da bakalım.
Oraya gitmiştim hemen.
Peki.
Keyifli mi? Bu yorum yaparak daha sonra.
Daha sonra.
Ne verdi? bin elli altın. İyi, bonkörmüş oyun altın konusunda. Güzel. Devam. Bakalım başka ne oyunlar varmış.
Alp Sanat, Alp Sanat.
Kaçıncı olmuşuz?
Şuradaydı az önce, görmedin mi? Hemen alttaydı.
Kaydırılıyor mu?
Kaydırılmıyor.
Çok önemli değil mi ya? Değil ya. Kaydırılıyordu oğlum o. Sanki. Heh. Bak orada altıncı olmuşsun. Gördüm ben. Kaç tane görüyorsun? Bu. Tamam. Bakalım. Gördüğümüz kadar tıklayalım. Tamam mı? Ben şimdi beraber, beraber bakalım. Çok dikkatliyim. Çok dikkatliyim. Bunlar geçiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Çok bastım bence ama. yirmi iki mi?
Yok bence değil.
yirmi dörtmüş cevap.
yirmi dört.
Ben yirmi iki saydım. Biz kaç bastık?
Ben yirmi.
yirmi beş <laughs> basmışız. Ben de yirmi iki saydım. <laughs> Nasıl oluyor ya?
Ama ben daha yakındım.
Evet, sen daha yakındın ama nasıl oluyor abi?
Hep bir fazlasın.
Zor seviyeli.
Zor seviye.
Kaç tane görüyorsun? Hadi bakalım. Daha hızlı olacak bak bu sefer bayağı. Onu söyleyeyim sana.
Hı hı.
Bad boy. Hadi bakalım.
Burada hızlanıyor bak hızlan.
Evet, başlıyoruz şimdi.
Eyvah.
Zor bir seviye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. yirmi sekiz olması lazım oğlum. Tam saydım yani. yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
Kaç biz basmışız?
yirmi.
Helal be! Bravo sana! <laughs> Oldu işte bak, güzel. Aha buraya girdik.
Can.
Aa bu.
Boss boss kaçacağız kesin.
Başta. Meteorlardan kaçın. Tamam, meteorlardan kaçıyoruz. Meteor nerede?
Doğru mu?
Meteor geliyor ha, evet. Ş- şöyle kenarlara doğru.
Önceden yeri çıkıyor.
Evet çıkıyor ha. Ha. Kaç. Ha bu tarafa aynen çıkıyor yeri. Düşeceği yer belli oluyor. Evet. Meteorlardan kaçıyoruz. Sonunda hareketli bir oyun gençler. Hoşumuza gitti. Tamam güzel bu. Bence iyi böyle. Kaçış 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 bu tarafa. Düşme aşağıya. Aşağıya düşme de vardır ha. Düşersin. Aa, oradan düşmüyor. Orada bir şey olmaz. Aa, gelecek oraya. Ha, gelecek oraya. Oraya gelecek. Aa.
Sıkıştırıcı girecek. Gelecek oraya. Tamam gelecek. Yeah. Gelecek oraya. Aynen. Heh.
Son anda kurt.
Vallahi. Aa, delikten düşülüyormuş.
Bir şey olmaz. Kurtuldum.
Her taraf. Ne oldu acaba? Bakıyoruz.
Oldu bence. Başka bir şey geldi.
üç, iki, bir. Bize başka bir şey mi geldi? Ne oldu bilmiyoruz.
Ölmedim.
Ölmedik. Lez, lazerlerden kaçın diyor bu sefer de. Aa, lazer geliyor. Zıplayacaksın. Heh.
Aa, ben bu oyunu çok seviyorum.
Aynen. Güzel güzel.
Tatlı bayağı ya.
Ya bak şimdi bak.
Kötü bir şey değil.
Güzel.
Peşinde dolanıyor.
Güzelmiş bence de oyun. Eğlenceli bak.
Ama zıplamayacağım.
Özellikle buralar falan. Ya bitti. Yenisi geliyor. Aa, kesebilir. Dikkat, dokunmasın.
Ay, bir şey yok.
Canın bir tane gitti bu arada. Gördün mü?
Evet.
Aynen.
Üçü giderse ne olur?
Ee, üçü giderse ölürsün. Ne olacak yani? O, bu oyunu bu, bu şeyi setup'ı kazanamayız sadece. Zıpla. Ay! İki. <laughs> Gitti bir tane daha. Geldi şimdi. Bak dikkat et, canın gidebilir. Yeni çünkü çıkıyor arada böyle bak. Mevzu o zaten. Oo, çok iyi ya. Bak yenisi bir anda çıkabilir. Bitti.
Bir canla.
Aynen, bir canla kazandım.
Canı yenilenecek mi onu merak ediyorum.
Aa, Maxine'nin video oyunları. Bu neymiş bakalım. Bloklardan kaçın.
İki kişi.
Bloklardan. Yerde blok çıkacak bak. Blok yerde. Ha, orada geliyor.
Haha ben.
Ha, Tetris gibi düşün.
<laughs> Ben bunu çok seviyorum ya.
Aynen. Tetris gibi düşün. Aşağı düşmemen lazım bu arada. Bak bravo, kaç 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 kaç. Heh.
Aradan.
Aynen. Şimdi bak şu aradan geçeceksin. Hop, güzel. Yes.
İçinden geçiliyor mu?
Güzelmiş. Geçiliyor mu? Geçilmemesi lazım. Evet. Geçilmemeli. <laughs> Oradan geliyor. Her taraftan gelebiliyor değil mi? Öyle bir şey var bir de. Hayır. Geliyor. Orada ya bak şurada. Heh, aynen. Bekleyerek geçiyoruz. Oo, merdivenden çıkacaksın.
Çıkacağım.
Çık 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 çık.
Oh, son anda.
Oo, son anda. Geliyor geliyor oradan da oradan da. Biraz hızlanacak bir daha bir de. Ha, bitti. Bitmedi. Ha, bitti.
Ben kazandım.
Güzel.
Kral tacı var üstünde.
Kazandın mı? Aa, gerçekten. Başkalarında da var mı? Varmış.
Ha.
Varmış. Siz kazandınız arkadaşlar. Yani <laughs> buradaki arkadaşlar kazanmışlar.
Ha ha. Ha ha diye. Ha ha.
Tamam, güzel. Oradan da çıkılıyor geri.
Ama ben kazanmadım mı? Sona kadar ben kaldım.
Tabii kaldın oğlum. Sen kazandın.
Ben kazandım.
Sen bizim gönlümüzün kralısın ama gerçekten de kazandın. Güzel oynadın. Aynı mı ya parkur? Aynı mı parkur?
Aynı değil, daha farklı.
Abi parkurlar hep aynı gibi geliyor bana ya.
En başı.
Abi bak kapıya bak bak, hadi kırın biraz, kırdılar. Tamam, üç kapıda okey, geç. Devam. Orada şey var. Heh. Bak buralarda bir toplu halde herkes gidiyor ya, bir kasma oluyor sanki.
Önemli değil o kadar.
Bence de önemli değil. Orada kapı, oraya girme. Oraya, ha, ona aynen. Heh. Tamam. Ha, bu da gene aynısı gibi parkurun Muhammed Alp. Heh, şu taraftan evet, oradan oradan oradan. Orada yer var. Heh, heh. Geç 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 geç. Evet. Çok iyi. Oradan oraya. Ay, düştük mü?
Ne ara düş?
Yüzerek daha hızlı olmaz.
Heh. Allah Allah, yetişilmiyor oraya da. Buradan oraya. Heh, yetişilir. Oradan oraya yetişilir. Evet, şimdi geç oradan.
Evet.
Çok iyi. Hadi. Heh, heh. Yine aynı parkurmuş oğlum, değil mi? E, yo, yo deme ya sen de oğlum.
O daha farklı.
Aynı parkur.
Bura var mıydı az önce?
Vardı vardı. Az önce derken bir öncekinde vardı yani hani.
Yoktu bura.
Oynadın sen bu parkuru. Onu demeye çalışıyorum. Buradan indiğini hatırlıyorum. Bak patenliler. Herkeste paten var oğlum. Bizim niye patenimiz yok?
Bizde niye hakikaten yok?
Oynadıkça mı geliyor acaba bazı şeyler? Gençler merak ediyorum bunları. Yorumlara yazın. Paten falan nasıl alınıyor? Nasıl geliyor? P K X D oynayan kardeşler yazsınlar. Orada da girmiyor. <laughs> Onlara da girmiyor. <laughs> Ona da girilmiyor mu? Aa, bir tane yerden giriliyormuş sadece.
Hayır, ondan önce gideceğim.
Allah, hayır hayır hayır.
Ondan önce yes.
Tamam. Bayağı geride kaldım. Atari gibi değil mi?
Atari ama çok daha şey.
Aa, şu, şu tıklamam lazım ama. Tıkla. Heh.
Tıkladım da bak.
Aa, böyle mi?
Oynayacağım.
Oynanır bak, bu oynarız işte. Dırıt dıt dırıt dıt. Ha, kuşu uçuracağız. Abi Mario falan olsaydı.
Yukarı değerse bir şey olur mu?
Ha şuradan. Ha, ben bu oyunları çok severim. Atari'de vardı. Aa!
Zor mu?
Ver bir de ben oynayayım oğlum ben. Çok severim ben bu oyunları. Uçuracağım, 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 uçuracağım. Ee, uçuracağım, uçuracağım. Kafayı çarpmamam lazım. Şöyle, evet gençler. Oo, evet. Nereden bu geliyor? Kafayı çarpmamamız lazım. Mesele o. Oo, çok iyi. Oo, oo, gel.
Sıra bende.
<laughs> Sıra sende, hadi bakalım. Bak bunu sevdim. Çok güzelmiş. Evet, dikkat. Hmm. Bakalım ne kadar uçurabileceksin oğlum. Biz eskiden antrenmanlıyız bu oyuna. <coughs>
Hızlanıyor mu gittikçe?
Hızlanmıyor sanki. Hızlanıyor mu?
Öyle zannet.
Her tıkı bir yok, saniye sayıyor bu arada. Tıkı saymıyor da saniyeyi sayıyor değil mi? Yok, hızlanmıyor. Güzel gidiyorsun bence de. Benden iyi gittin bak şu anda.
Senden iyi gitti mi?
En iyi gittin ha. Bence gitmedim mi şu anda? Bence benden iyisin. Bayağı gittin bak, bravo. Şu anda aynı yere kadar.
Sıra sende. Bu, bir de şu.
Bakayım ben ne yazıyor? altmış yapmışsın. He. Ben kırk beş yapmıştım galiba. Sen altmış yapmışsın. Son bir parkura giriyoruz. Tamam mı? Son bir parkur gençler.
Bu son olsun.
Ondan sonra bölümü bitiriyoruz. Umarım keyifli dakikalar geçiriyorsunuzdur. Bakalım. Lollipoplara dokunma.
Aa, bunlara dokunulmuyor.
Dur. Ha, lollipoplara dokunmadan gideceksin.
Anladım.
Ha. Şöyle. Evet bak. Dikkat. Ha. Lollipop parkuru abi burası.
Çok basit.
Burası lollipop parkuru. Yukarıya. Hı. Üstüne düşmemen lazım onların değil mi? Tamam güzel. Hop bak gördüm. Aa.
Aa, checkpoint var.
Checkpoint. Aa.
Kolay o zaman checkpoint var.
Ama kaç kere düşebiliyorsun? Kaç kere?
Sonsuz.
Lollipopların içine düştüm ben. Dırırırım. Ha, buradan koşuluyor. Buradan da düşmüyor. Ha, iyi gidiyorsun. <laughs> Düş. Ha, düştün.
Düşürmüyor burada.
Ay düştün.
Öleyim.
Ha, nereye geldin? Ha, çikolatalar. Hiç dikkat etmiyorsun ki. Öyle gidiyorsun oğlum. Burada düşersin kesin. Dikkat. Orada düşeceğim belliydi yani.
Aşağı düşeyim diye. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya.
Şöyle bir şey var. Arkadaki şu an açık ya. Şuraya geldim. O kapandı, bu açıldı.
He, checkpoint oraya atıyor değil mi bu arada?
Bunlar ne?
Pasta, kurabiye görmüyor mu?
Tamam.
Ha. Ne, ne sence?
Bilmiyorum.
Heh. Yine düştüm, evet.
Bilerek düştüm yoksa aşağıdan.
Tabii yere çıkayım diye. Doğru doğru diyorsun. Mantıklı.
E bu böyle yürünür burada.
Böyle pastalar falan var oğlum. Gayet renkli.
Renkli ve güzel.
Evet ya tatlı yani. Güzel gösteriyor. Bunlar tabii hoş yani.
Acaba sonunda ne var? Ben orasını merak ediyorum.
Sonunda da ne olacak işte?
Aa dur. Dokunuluyor.
Ne? Pastaya mı? Düşme aşağıya. Aa aşağı geldi.
Aa aşağıya.
Bak bir kat gördün mü, onu aşağı aldın ya, bir kat aşağı düşürdün checkpoint'ini. Tam burada.
Aa buradakini de aldık.
Güzel. Evet. Ha, buradaki de tamam. O da okey.
Banyoları hemen geçelim.
Aa düşme bir yere.
Ama dokunma dokunma.
Dokunma. Dokunma. Dokunma. Heh.
Oh sonra.
Tamam. Tamam. Banyolar. Oo!
Dokunuluyor.
<laughs> İçinde yıkanma da var diyorsun. Heh. Bunlar neymiş? Güzel. Oradakini de aldın. Tamam. Heh. Ne kadar çıktı yukarıya. Vay. Daha ne kadar yukarıya bak bakayım, kafanı kaldır. He.
Sonunda bir yer var.
Üü, varmış. Git bakalım yukarıya. Tamam. Zirveyi gördük gençler. Bir şeyler varmış. Hadi bakalım.
Aa bunlar engel oluyor.
Hı.
Şunlar falan üstlerinden geçilmiyor, atlamak gerek. Aa buradan direkt yürünür.
Hı hı hı.
Düşmeyeyim. Lütfen düşmeyeyim.
Lütfen düşme. Ne olur düşme. Ne olur düşme.
Ne olur düş.
Ufak tefek şeylere kızıp düşme. Dur.
Yattım.
Ay. Yatılıyor da. Ha? Güzel.
Aynen.
Devam. Her yere bir şey yapılıyor mu ya?
Her yer değil ama bazı yer.
Değil yani. Burada mesela bir şey yapılıyor bunlar.
Dokunayım mı?
Dokun. Ne oldu?
Aa elime donut geldi.
He, lollipop aldın eline. Şey lollipop diyorum.
Donut donut.
Donut aldın aynen.
Yedim.
Evet. Tamam. Çok güzel.
Hepsinde var.
Tamam, buna da geçtin. Bu ne? Bunlar da marshmallow gibi bunlar.
Oh şöyle gel. Yarım marshmallow.
Heh, yarım marshmallow evet.
<gasps> Evet, zıplama şeyi.
Oo. Zıplamalı. Oh. Burada oradakini de aldın. Oo güzel. Vallahi fena. Ay dokunma, kalma, atla. Aa! Öldür kendini.
Oh son.
Heh, neredesin? Buradasın. Tamam.
Yatacaktım da.
Evet, yatacaktın. Yatma, boş ver. Aha yattı.
Heh, kedi var.
Güzel yatak ama ha. Kedi yastıklı.
Kedi canlı mı?
Can diyor, yastık gibi bir şey. Böyle dekor. Dekoratif kedi.
Ha buna da yatacağım.
Düşme. Evet, bu da güzel.
Hep yataklara.
Aynen.
Bir kere yatacağım.
<laughs> Aa.
Noel Baba şey değil mi bu?
Noel Baba diye bir şey yoktur Muhammed Alp.
Filmlerde var.
Yani Noel Baba bizim kültürümüze ait bir şey değil. Devam. Ha.
Bunlar ne? Aha, zıplanıyor.
Evet.
Çok eğlenceli.
Güzel. Devam. Bunlar stres çarkına benziyor bu arada.
Ne oluyor? O az önce şöyle şey oldu.
Bir şey geldi. Bir şeyler bildirim falan işte bilmiyorum. Bir şey açılmıştır.
Kaykay yapacağım şey.
Ha, aa, güzel bu bak.
Şöyle. Altında şeyler var.
Evet evet manyetik gibi değil mi?
Onlar yap.
Uuu fena. Yürü be, bitir şu parkuru hadi. Yaşlandık burada. Kaldır kafanı, az kaldı.
Az kaldı ya. Hemen üstünde.
Aa, az kaldı, yürü, düşme. Güzel git. Düşme.
Düşmezsem.
Düşme ha. Tamam güzel.
Oturacağım.
Oturma ya.
Jak sulu bu.
Ne olur oturma. Sulu ha. Oo güzelmiş. Hep keyif ya bu. Vallahi.
Oyunun tamamı keyif.
Aynen.
Bunlar ne? Dondurma mı?
Bakacağım. Dondurma alacak eline bence, evet.
Dondurmaysa yiyeceğim. Ver.
Aldı evet, dondurma aldı.
Ah yiyeyim.
Ye. Heh. Dondurmayı da yedik abi. Devam. Vallahi canım çekti şimdi. Olsa da yesek.
Benim de canım Roblox oynayabilmek çekti.
Heh. Roblox yok.
Yasaklandı.
Roblox tamam. Kapandı o iş. O defter bitti. Bir daha açılana kadar. Çünkü içinde çok e, sakıncalı şeyler de vardı oğlum. Yani o yüzden.
Bu ne? İçine girdim bak.
Evet girdin. Güzel oldu. Şimdi dışına çıktın.
Bak şurada şeyleri var. Ne bu?
Devam.
Ne bu? Alayım mı?
Bir bilmiyorum ya. Matruşka gibi bir şey.
Alınmıyor.
Alınmıyor. Heh. Bak dikkat et, düşme. Geldim buralara kadar. Geldik bir yere kadar gençler ve sanırım aynen.
Bura nere?
Geldiğiniz gibi parkuru bitirdik ve o karakterlere falan alınıyor.
Karakterlere karakter oldum.
Değişik şeyler oluyor. Güzeldi Ahmet Eren kardeşim, teşekkürler oyun tavsiyen için. Sonunda oynayabildik. Biraz geç oynadık, kusurumuza bakma. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz güzel olur. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.